Bilecik'te yükselen Ceneviz Gıda Üretim Tesisi, titiz planlama ve koordinasyonla 38 ayda hayata geçirildi. 8402 metrekare arsa üzerinde 6349 metrekare kapalı alan ve 2747 metrekare bodrumla kurgulanan yapı, 18 metre iç yükseklik sayesinde geniş ve kesintisiz çalışma hacimleri sunuyor. Altyapıda 5000 metreküp hafriyat, 4370 metreküp beton, taşıyıcı sistemde 494 ton demir ve 123 ton çelik kullanıldı. Dış kabuk 5330 metrekare yüksek performans panel ile tamamlandı. Tesis, verimlilik ve sürdürülebilirlik odaklı, güncel endüstri standartlarıyla uyumlu modern bir üretim altyapısı sunar.